Arkadaşlar yine bir başlangıç, yine ben. Niye geldiğimi tahmin edebiliyorsunuzdur. Arkadaşlar şunu diyeceğim. Sizlerin beğenileri sayesinde bu Range Rover serimizi Part beşe kadar getirdik. Allah'ın izniyle bunun devamı da gelecek. Ama cidden çok maddiyat gerektiren, çok maneviyat gerektiren, çok destek gerektiren bir araç. Tabii sizden para falan istemiyoruz. Allah'ın izniyle parayı bir şekilde hallediyoruz. Ee, ama sizlerden tek beklediğim şey beğeni. Şu videomuzu lütfen arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi unutmayalım. Hani beğenmek dediğim gibi zor bir işlem değil. Aşağıdan bir tıkla beğenilerimiz çoğalsın. İnşallah bu serimiz bol bol devam etsin ve finale hep beraber göreceğiz diyoruz arkadaşlar. Ee, sizlerden videomuzda tek istediğimiz şey beğeni diyoruz ve lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. Herkese olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar Range Rover videomuzun Part beş bölümüne kaporta, hafiften mekanik, hafiften körük sorunlarıyla beraberiz. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Range Rover aracımızı toplamaya devam ediyoruz. Sona yaklaştığımızı hissediyoruz ama bir yandan da bu sonun hiçbir zaman gelmeyeceğini düşünüyoruz. Tabii sonu bilen Allah'tır. Biz sadece e, hayatı yaşıyoruz. Doğru mu kardeşim? Arkadaşlar dediğim gibi sonu bilen Allah'tır. Bize sadece yaşamak düşer. Kullar sadece yaşar. Allah ne derse o olur diyoruz. Ondan dolayı videomuzun sonunun ne zaman geleceğini, bu partı serisinin sonu ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Ama e, yüreğin aksamını yaptık. Doğru mu kardeşim Allah'ın? Yine yüreğin akislere sorun var. Bunu, onu, onu bu videoda keşfettik. E, şu anki videomuzda arkadaşlar yapacağımız şeyini söylüyorum. Kaportaya başladık. E, traverse eğik varmış. Sağ teker geri demiş. Bu da mekanik şase gibi geliyor da. O tekeri ileri aldık arkadaşlar. Sağ çamurluğunu aldık. Onu taktık. Plastik aksamlarını tamire verdik. Ondan sonra arabamızda e, körüklerinde bir tanesinde e, patlak varmış. Ne zamandır inen sorunu bulamıyorduk ki. Körükte yaptık. O inme sorunu tamamen çözüldü. Bu videomuzda onu yaptık. E, ondan sonra kardeşim ha, sıfır far aldık. on bin liraymış bir far arabamızın. Fiyat soruyordunuz ya, bir farı on bin liraymış. Far aldık. Tamponunu, panjurunu, farını güzelce yerine oturttuk. Kafa ayarı yapacağız. Plastiklerini tamir ettikten sonra o, o bölümde inşallah part altta diyoruz. Yapmaya devam. Şu an sayamadığım bazı şeyler daha yaptık aracımıza. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Ee, o zaman laf fazla atmaya gerek var mı kardeşim?
Gerek yok.
Arkadaşlar laf fazla atmaya gerek yok diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Şimdi arkadaşım ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Range Rover aracımızın Part beş videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda kaporta boyaya başlıyoruz. İlk başta aracımızın şasisinin eğik olduğunu veyahut da traverse sorun olduğunu düşünüyoruz. Çünkü tekerimiz az bir geride. Şurada hafiften eğiklik var. Ondan dolayı aracımızı şu anda şaseciye götüreceğiz, robotçuya. Çamurluğun yenisini alıyoruz. Şu alt plastikleri alacağız. Ondan sonra aynayı alırız. Arka camı alırız. Farın sol tarafın ayakları kırdık. Onu tamire veriyoruz arkadaşlar. Verdik. Sağ farı bulacağız. Kaporta boyama bölümüne başladık. Körük işini halletmiştik. Üç körüğümüz de kalktı. Bu körükte yine bir kaçak var. Sanırım körüğün dışında hafiften indirme var. Eskiden on dakikada bindiriyordu. Şu an üç dört saat sonra indiriyor. Körüğü hallettiğimizi düşündük ama yine körük. Yine körük, yine körük ama tabii onu da halledeceğiz. Bu tarafın körükleri gördüğünüz gibi sorunsuz. Aynı şekilde duruyor. Hava indirme, kaçırma yok. Ama sorun yine körük. Yani arka tarafın körüğünde bir sorun var. Ee, onu sökeceğiz bakalım inşallah. Şu an zaten e, şaseciye gidiyoruz. Şaseden sonra büyük ihtimalle körükçüye de uğrarım arkadaşlar. Ee, çünkü artık yıllık yani. Körük olayından yıllık, iyice yıllık. Ee, bakalım Allah yardımcımız olsun diyoruz. Ama arabamız yine şöyle hani toplu halde duruyor, düzgün duruyor. Tamponu şimdi sökeyim mi sökmeyeyim mi bilmiyorum. Gerçi sökmeye gerek yok. Körükle kalkak ya.
Şimdi aracımız bu şekilde gördüğünüz arkadaşlar duruyor. Ee, çekici bekliyoruz. Kendi çekicimizi götürmeyeceğiz. Kendi çekicimiz üstü zaten dolu. Ee, çekici gelsin. Kayar kasa çekici. Onu ekleyeceğiz. Şaşmadı. Şaseciyi, robotçu götüreceğiz bakalım. Şasesinde eğrilik var mı yok mu? Ona göre kaporta işlemlerine başlayacağız. Çünkü hani kaporta işlemi bittikten sonra şasenin yapılmasının bir anlamı yok. Bütün ayarlar bozulur. İlk başta şasesini yaptıralım, ondan sonra devam edeceğiz inşallah bakıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada. Çekici gelsin. Binip götüreceğiz. Part beş başlasın o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz çekici aracımız geldi. Şöyle P D aracımız. O D, D'yi aldık. Şu şekilde ilerliyoruz çekiciye doğru. Geleyim mi abi? İstop ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz çekiciye de bakın. Bu şekilde çalıştıracak. Şu anda havadayız. İşte <laughs> çekici de zar zor inen arabadan çekiciyi çalışarak çıkan araba oldu. Boşa mı alayım? Dur dur. Bir saniye dur. Arkadaşlar gördüğünüz aracımız şase, şey, çekici yükledik. Şaseciye doğru götürüyoruz. Hatası aracımız. Sefa Ustam. Arabayı aldığımızda da o yüklemiş. Doğru mu ustam?
Hocam arabaya e, evrim değiştirmeye devam ediyoruz.
Evet.
Aldığımız günden beri e, bayağı ilerlemeler vardı.
Çekmeye devam. Değil mi? Çok yakında devam ediyoruz şu anda. Part beş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Range Rover aracımızı şu anda şaseciye getirdik. Şaşmaz'da. Eski şase ustalarımızdan birisi. Zaten buna eski ustalar lazım. Şasesini yaptıracağız, sonra inşallah kaldıracağız sensörünü. Sonra da yapıştırıp gideceğiz bakalım. Ustamızın şeyin yanına. Ee, körükçünün yanına. Arka körü artık körükçü de yapacağız çünkü artık pes etmek üzereyiz. Kaporta boyaya başladık derken yine mekaniğe devam ettik. Şimdi şaseci de tabii şase olayı ayrı bir şey. O da kaporta işi de. Çamurluğunu da aldık. Çamurunu da aldık. Şu anda şasecideyiz. Bakalım Allah'tan hayırlısı diyoruz. Bakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız burada. Range Rover aracımız. Kaldırdık şasede. Sol tarafta eğrilik var. Sağ tarafını bilmiyoruz. Ölçümleri yapılıyor işte şu anda. Bakalım ne kadar eksik, ne kadar doğru. Bakacağız Allah'ın izniyle. Çözeceğiz inşallah diyoruz. Ölçüm yapıldıktan sonra arabamız inşallah on numara bir hale gelecek bakarız. Şu anda aracımız burada gördüğünüz arkadaşlar görüyorsunuz. Evet şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ayarlar.
Evet. Bunun garipleri kolay kötü mi? Altı yanıyor. Şu an şöyle bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi traversimizin önü düzeldi. Şurada vida vardı, o koptu az önce, çitetti. Şurası falan açıldı bak, burası içerideydi. Buralar falan düzeldi. Traversimiz ön taraf düzeldi bakalım, daha arka taraflar da çekilecek. Allah'ın izniyle yapacağız bakalım işimiz. Çekmeye devam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda altına kriko vuruldu. Şuraya ek parça yapıldı. Şimdi vidalar gevşetiliyor. Orayı dengeye getirmiş bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar aracımızı körükçüye getirdik. Gördüğünüz gibi şu altta şurasında kaçak varmış körüğün. Patlakmış. Ondan dolayı şu anda körüğümüzü sökeceğiz. Yeni körük takacağız. Jack falan alacağız değil mi kardeşim? Jack alacağız ama sövdesi takacağız.
Evet.
Şase de verip, şey de verip yeni bitirmeyi tamam edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımız kalkıyor. Sağ ön teker şase ayarı yaptırdık. Rota ayarı yaptıramıyoruz. Rota ayarından olmadan dolayı da araba tam bir performans alamıyoruz. Rota ayarı yaptırmamız için arkadaşlar e, bu tarafın sağ tarafın e, süspansiyon ayarını, körük ayarını yapılması lazımmış. Şimdi onun süspansiyon ayarını yapıyoruz. Şu an araba tam havaya kalktı da. Ayarını yapacağız bakalım. Kalibrasyon yapacağız şu an arkadaşlar. Şu an en yüksek modda. Yapacağız halledeceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi. Önümde burada. Süspansiyon ayarını yapacağız. Şu an kalibrasyon yapıyoruz. Beş numaralı servis gördüğünüz gibi yeni farımızı da aldık arkadaşlar. Sıfır farımız. Bu da bize hayırlı olsun inşallah. Aracımıza takacağız bakalım inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız burada. Şu an şu an kardeşim? Akşam oldu.
Çamurluğa bakacağım.
Çamurluğunu değiştireceğiz. Farını takacağız, doğru mu? Şu an farı falan sabah takarız da çamurluğu şimdi değiştireceğiz, doğru mu kardeşim? Çamurlu vidalar tork kardeşim. Buralardan sökeceğiz. Bu, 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 bu. Sonra şunun vidası var. on mu bu? on lokma. Onu oradan söktükten sonra iki tane şey vidası var. Tamam kardeşim. Hadi yapalım mı kardeşim? Yapıyoruz mu tabii kardeşim?
İnşallah yapacağız.
Hadi kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu plastik kırılmış. Şuradan da plastik kırık. Oraları tamir edeceğiz biliyorsunuz. Şöyle gördüğümüz gibi bu plastik kırık. Bunu ne yapacağız kardeşim? Ta kardeşim tamir edeceğiz değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
Kapıda bir ezik var mı kardeşim? Görebiliyor musun? Kapının sadece şurası ezik gibi. Sadece burada bir ezik var gibi. Çamurlu şuralardan güzel vidalar var şurada değil mi kardeşim? Zaten oradan sökmeye başladık.
Aynen öyle.
Onları sökeceğiz Allah'ın izniyle. Şurada sökeceğiz. Çamuru çıkartacağız yani. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bakın bu buradan çıkmış zaten. Orada tutan ne var? Şunlar var. Şu iki, şu vidalar. Şu vida. Ondan sonra bunu aldıktan sonra on numara bir çıkacak. Doğru mu kardeşim?
İnşallah abi.
Yapacağız mı kardeşim? Hadi bak.
Yapacağız inşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çamurluğun bütünlerini söktük. Çek kardeşim çamurluğu. Ve çamurluğumuzu aldık. Yeni çamurluğumuz nerede kardeşim? Burada mı?
Evet orada kardeşim. Allah'ın izniyle onu takalım bakalım. on numara bir çamurluk. Oturtturan bakalım olacak mı İnşallah. Arkadaşlar part beş videomuzda kaporta yapacağız demiştik. Şaseyi yaptık. Arabamızın körük işlemi tamam havada. Çamurluğumuzu taktık gördüğümüz gibi dün arkadaşlar. Şimdi şurada elektrikler falan ondan sonra yapmayacağız da. Şu e, farını falan aldık biliyorsunuz. Şu altın gri parçasını aldık. Onlarda problem yok. Fakat bu buranın şeyi parçası vardı ya, şuradaki siyah parça. O parça çok kırılmış. Onun oraya dediler ki onun aynısını bir yapabilmek için karşı tarafın parçasını söktüler. Ben de burayı söktüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burayı söktüm. Burayla öbür tarafa parça yapacağım işte şu anda. Yani buranın, buranın aynısını öbür tarafa aynı parçadan yaptıracağım. Sonra e, şuranın şeyi de kırılmıştı. Şuranın rüzgarlı var ya, o da kırıktı. O rüzgarlı da alacağım arkadaşlar Allah'ın izniyle. Rüzgarlıktan sonra çamura da güzel bir ayar yapacağız. Çamurumuz şu anda bu şekilde duruyor. Arabamız biraz kendine geldi çamuru takınca. Farımızın birini taktık. Yeni far aldık, onu takacağız. Panjur tampon takacağız. Allah'ın izniyle kaporta işlemimizi yapıyoruz. Part beş. Ee, artık part altında neler olur bilmiyoruz ama part beşimize uğraşıyoruz bakalım Allah'ın izniyle. Ee, gördüğünüz gibi dediğim gibi şu, şu parça var ya. Buranın parçası. O parçanın aynısını yaptı. Yani şu kırılmıştı burası. Onu tamir ettireceğiz. Şuranın parçasını tamir ettireceğiz. Öbür tarafı da o yüzden söktük. Ondan sonra öbür tarafı da takarız. Buraları belki içeriden düzeltiriz. Macun falan çekeriz. Bir şey yaparız diyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada şu anda Allah'ın izniyle. O zaman devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları da fiber tamirine bıraktık. Aracımızı toplamaya son gaz devam ediyoruz. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Aracım. Atacağım abi. Biz de YouTube'a video atıyoruz biliyor musun? Bunu YouTube'a atıyoruz da. Range Rover topluyoruz diye de. Evet gördüğünüz gibi bunu da böyle bıraktık. Bunlar tamir edecek inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar Range Rover aracımızın kaporta işlemlerine başladık. Malzemelerimizi bakın. Şuranın malzemesini fiberci bıraktık. Burayı fiberci bıraktık. Şimdi bakın burada bir denge ayarı var. Şimdi tamam çamurluk düzgün duruyor ama kapı şu anda tam kapalı olmadığı için bunun kafa ayarını yapamıyoruz. Bunun kafa ayarını da şuna göre yapacağız. Burayı görüyorsunuz ya. O malzemeyi buraya oturtacağız. Şuraya milimetrik ayarlayıp kafa ayarı yapacağız. O da bir sonraki videomuz Allah'ın izniyle. Şu anda sadece bu çamurluğun burası farklı çıktı. Sanırım bu başka bir far modelinin çamurluğu. Aynı araba ama. Buraya keseceğiz. Buraya keseceğiz. Farı oturtacağız. Panjurunu oturtacağız. Tamponu takacağız. Ön kafadan düzgün bir görüntü alacağız. Ondan sonra diğer videomuzu bilmiyorum. Boyaya başlar mıyız, başlamaz mıyız? Buranın parçası da yapılıyor. O da yapıldıktan sonra zaten şuranın parçası var. Gri parçası. Onu da takarız Allah'ın izniyle. Yani bu işlemler yapıldıktan sonra zaten arabamızda sadece bir boya sorunu kalacak Allah'ın izniyle. Hafif kaporta ve boya sorunu. Malzeme eksiği kalmamış olacak. E, bir daha bulunmazlar falan var. Onları da hallederiz Allah'ın izniyle diyoruz. E, gördüğünüz arkadaşlar e, o zaman ne yapalım? Şurada bir kesmeye deneyelim. Kesebiliyor muyuz? Farımızı, panjurumuzu, tamponumuzu oturtalım. Kafası düzgün duracak mı ona bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir parça aldık. Şuraların delik olması sebebi bunda paçalık varmış. Tozluk. Normalde bu araçların orijinalinde tozluk olmuyor. Bu öbür tarafa şöyle düşünelim. Tozluk olmuyor. Tozluğunu söktük. Bu delikler kaldı. Oralarda macunla, silikonla kapatırız. Şuranın parçası bu. Bakın öbür taraftan örnek aldığımız gibi öbür taraf böyle. Buranın şeyini dediğim gibi öbür tarafa parça yapmak için söktük. Şöyle getiriyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Evet böyle miydi?
Bir saniye. Şunun alttaki parça öyle. Evet. Bu, bu buraya. Ama bunda buraya takılmaması için şu plastik lazım. Yani onların fiberciden gelmeden önce part altıya geçemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi part altıya geçemiyoruz. Ama tampon takar değil mi Süleyman kardeşim?
Evet.
Şey, tamponu far takar mıyız?
O olması lazım.
Jet taşı var mı kardeşim, jet taşı? Jet taşıyla şurayı yontacağız değil mi kardeşim?
Evet.
Hadi yontalım o zaman. Bu da böyle oluyor. on numara oluyor. Yani bunu bunu siyah boyayacağız. Buranın devamı var. Bir de buranın plastiği taktıktan sonra kafa ayarını ondan sonra yaparız değil mi kardeşim?
Evet.
Tamam o zaman. Şu farı takalım, bir kafasını görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ne yapıyoruz kardeşim? Şöyle alıyoruz değil mi? Al kardeşim.
Kesiyorum.
Çok dipten kesiyorum. Buradan kes.
Nasıl?
Lan şöyle mi? Şöyle kes. Evet kes oradan kes. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı yonttuk. Burayı tabii daha ayarlayacağız akıllı bir yere. Kaynakla falan halledeceğiz burayı. Ama buraya oturması için orayı yonttuk. Şimdi arkadaşlar şu anda ne yapıyorum kardeşim?
Karı yerine takılıyorum diye bakıyorum.
Neyse tabii para ayarı da şu an yapamayacağız. Çünkü kafa ayarını tam yapamıyoruz. Bakın. Çamurluk aşağı inmeli, yukarı çıkmalı şöyle gördüğünüz gibi. Kafa ayarını tam yapamayacağız ama farımızı oturtacağız. Hani bir ön görüntü, ilk güzel bir görüntümüzü alacağız değil mi kardeşim?
Evet.
Şimdi onu takıyor kardeşim. Panjuru takacağız değil mi kardeşim? Tamponu, panjuru. Şimdi kardeşim şu an oturtuyor mesela. Arkadaşlar gördüğünüz gibi far tam ayarlamadık ama bence far aşağıda kaldı. Doğru mu kardeşim? Biraz araba önden hafif hasarlı ya. Kafa ayarı tam yapılamaz zaten de. Şöyle bakın gördüğünüz gibi bu çamurluk tam oturuyor. Ama bence şu far bayağı biraz yukarı çıkması lazım. Diğer fara göre. Farı bence biraz yukarı kaldırmamız lazım değil mi kardeşim?
Evet.
Diğer fara bakalım nasıl? Diğer far bak çamurlukla aynı yerde bitiyor. Bak Süleyman gel. Bayağı yukarı kalkmaz, onu biraz aşağı inmesi lazım. Bak. Görüyor musun kardeşim? Onun ayarını yapacağız tabii ki. Dostum onun ayarını yapacağız da. Olur öyle havalı şeyler. Bakayım kardeşim. Aynen. Bu far yukarı kalkacak, çamurluk da aşağı inecek. Şöyle çamurluk basacak. Dur basma. Sakin ol. Eğer bir yanda basarım böyle. Şöyle gördün mü arkadaşlar? Buraya, bura var ya, şu kafa ayarı tam olmadı. Şunu kaldırdılar. Bir şey doğru mu kardeşim? Ama sabitlemiş. Sen onu kalkmaz da. Şey, bir de yeri falan değişti. Bir şeyler yaparız. Allah'ın izniyle ayar yaparız. Panjuru takalım kardeşim. Tampon takalım olacak mı bakalım. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Bu, bu far da parlamış mı parlamamış değil mi dostum? Neyse fark etmez. Bir far çok parlıyor, bir far da az parlıyor da bir şey olmaz da. Bir ta, getirir misin kardeşim panjuru olacak mı bakalım bir. Hadi kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızda kafa ayarını evet panjuru koyduk ve araba bir kendine geldi. Doğru mu kardeşim? Far aslında tam bu tarafa tam ayarlı değil mi kardeşim? Panjura göre tam ayarlı değil mi dostum?
Evet.
O zaman çamurluğu aşağı alacağız biz değil mi kanka? Çamurluğu biraz aşağı indireceğiz. Veyahut da diğerine bakayım bir. Aslında şu çok fark yok ya. Şurada bir santim bir santim yukarıda herhalde çamur. Bakın bir. Yok la bir değil. Öbür tarafın yamukluğu oraya geliyor. Oğlum kafama orada bir şey mi var? Kolyesi bir şey var ama. İnşallah onu da çözeriz. Çamurlu şöyle az bir aşağı alacağız ama oranın piyasaya gerekirse sonra ayar yapacağız inşallah izniyle. E, yaparız inşallah bakalım. Doğru mu kardeşim? Tamponu taksana kardeşim yerine. İlk başta tampon takacaktık ya.
Ne?
İlk başta tampon takıp onu takmayacak mıyım? Neyse bir oturtalım bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar <laughs> gördüğümüz gibi aracımızda şu görüntüyü alabildik ama şu an hiçbir şey ayarı yok. Doğru mu kardeşim? Far,
Doğru, şu tarafı ayarlamadık tam.
far yukarı kalkacak. Tamponda bir ayarsızlık var. Far yukarı kalkacak değil mi? Ya da çamurluk, çamurluk az bir şey inecek, far yukarı kalkacak. Tampon ayarlanacak ama kafada görüntüyü aldık yani. Kafa görüntüsünü alabildik şu anda. Aracımızda. Kafası tamam. Tabii marşpele falan daha gördüğünüz gibi şeyci bıraktık. Onlar da bir iki gün içinde olacakmış. Oo, abi şu görüntü var ya muhteşem kardeşim. Şöyle bir görüntü alalım. Harbi ok gibi çıktı yani. Harbi zehir gibi çıktı. Muhteşem görüntü. Sağda soldan arabaya geçiyor. Evet. Kafa görüntüsünü aldık. Gördüğünüz arkadaşlar. Havada bir araba mı? Tamam. On numara oldu şimdi. Arkadaşlar bu arada biz bu parkta daha fazla şeyler yapmayı planladık ama yapamadık. Burayı takarız, öbür tarafa takarız. Şurayı takarız, kafaya ne yaparız diyorduk ama partımız bu kadar oldu. Özellikle bakın aksi gitti biraz bu bölümümüz. Bu eski farımız şurada. Camını almıştık. Camını almıştık arkadaşlar. Camını da takamadık. O da küçük geldi maalesef. Kargodan bunun yenisinin gelmesini bekliyoruz. Arabamız işte bu şekilde. Tabi tabi aracımın şasisini falan düzelttik. Şasisi falan düzenli düzgün oldu da. Bu cam küçük geldiğinden dolayı buranın camını da takamadık. Ama yakında Allah'ın izniyle hepsini teker teker yapacağız. Ee, şu anda gördüğünüz aracımız bu şekilde olmaya başladı zaten. Öbür tarafta da pek bir şey kalmadı da. Şu kafasını yapaydık. Başka bir işlem yok. Kafası yapaydık. Başka ne kaldı değil mi Süleyman kardeşim? Kafada olaydı başka bir sorun var mıydı kardeşim?
Yok.
Bakacağız inşallah yavaş yavaş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Part beşin de sonuna geldik. Allah'ın izniyle Part altı, Part yedide görüşürüz inşallah diyoruz. Nasip kısmetse görüşürüz. Nasip değilse görüşemeyiz diyoruz. Ne yapıyorsun ben kardeşim?
Videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Videoyu beğeni atıyoruz ve kapatıyoruz.
Beğeni atmayı unutmayalım diyoruz. Allah'ın izniyle diyoruz. Ve arkadaşlar videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Diyor ki arkadaşlar burada bitiriyor.